Dökmek dediğimiz zaman bu dökeceğimiz arkadaşlar su olabilir veya yemek olabilir veya farklı bir şeyler olabilir. Bu dökme şekli mesela su getirdi veya su dedim bana dedin, getir dedin, baktın pis dedin, dökmek direkt bu şekilde döküyoruz. Bak dökme hareketini yapıyorsunuz. Veya yemek dediniz mesela tencereden tutar gibi çevirme hareketi de yine o da yemeğe dökmek anlamına geliyor. Yine bu eşya farklı olabilir. Tabak mesela bu şekilde yine dökme. Veya kardeşim bardağa dokundu, düştü, kırıldı örnek veriyorum. O düşmek ama dökmek dediğimiz zaman işte bardaktan su olabilir, tencerede yemek olabilir, tabakta yemek olabilir arkadaşlar, bunları dökmek. Veya diyelim mesela ben dedim mesela çay istiyorum. Getirdi çay. Soğuk dediniz. Dök, tekrar yenisini getir. Neyi döktü? Çayı tekrar bunu yapmanıza gerek yok. Peki bazı kısaltmalar şeklinde de anlatırız arkadaşlar.